Merhaba. Gel bakalım. <laughs> Beğendin mi? Sarı. Beğendin mi? Annene takmış. Eşarp takmış anne. Gel bakalım. Şimdi.
İşaret mi taktın anne?
Evet. Eşarp taktım.
Neden?
Aylin hadi kalkıyoruz.
Neden işaret taktın?
Kalkıyoruz, kalkıyoruz, kalktık. Aylin kalktık. Aferin. Aylin anneye bak. Aylin anne. Ayakta duruyorsun Aylin, evet.
Ay.
Lay lay. Lay lay. Lay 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 lay. Aylin şarkı söyleyelim mi? Bak. Lay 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 lay.
Hayır. Yağmur yağmur giymiş olacak.
Hadi.
İndi dikidik dikidik yaşasın lale, açısın lale, delikini de şalole.
Ne güzel söyledi ablayı. Alkışlayalım mı? Alkışladık. Aylin'de de alkış gelsin mi Simay? Bak ayakta duruyor. Evet.
Böyle.
Lay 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 lay.
Hayır ben çubuğuna başa ip koyup dikip geçe indi bir makılamız doktora gel boyamız.
İp koyup de kokaşa indi minaçıramız.
Alo alo doktorcam, bizde bitti bir macıpas. Onun adına da ip koyup döküp geçe.
Bravo. Düştün Aylin. Adım at, hoppa. Oturdun. Hadi gel şöyle yapalım. Hadi kalkalım mı gene Aylin? Hı? Yürüteçte nasıl ayağa kalkıyoruz? Gel kalkıyoruz. Hadi. Kalkıyoruz, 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 kalktık. Aferin sana. Alkış. A. A. B.
Yağmur yağda giymiş olacak.
B. Evet.
İndi tıkı yaşasın öyle, açısı yere, delikini de şöyle.
Abla şarkı söylüyor. Evet. Evet. Aa, ayakta duruyorsun.
Yağmur yağmaz giymiş.
Hamide öğretmene gönderelim mi bu videoyu? Ayten öğretmene gönderelim mi? Gönderelim mi Simay?
Özledik mi? Okulu özledik değil mi Simay? Semra Hoca'yı özledik. Begüm Hoca'yı özledik. Hamide öğretmeni özledik. Çökme Aylin. Kalk. Kalk. Evet. <laughs> Kalktın. Harika. Ay. Aylin. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Mutlaka kesmem lazım.
Abla ne yapıyor? Abla? Abla ne yapıyor? Hı?
En kolay işlem bu benim için.
Gel. Evet. Aylin. Kalk. Kalk Aylin.
Benim kaslarımı güçlendiriyor bu hareket.
Kalk. Kalk. Aferin sana. <laughs> Aferin, ayağa kalktın. Ama oturdun gene, kalk. Hadi kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Kalkıyoruz, kalkıyoruz, kalktık. Çok güzel kalktın. Aferin. Ne güzel yapmış değil mi Kalpakoğlu Marangoz bizim yürütecimizi. Kalpakoğlu Marangoz'a buradan teşekkür edelim mi? Edelim.
Teşekkür ederiz.
Kızıma da çok güzel Montessori yatak yaptılar değil mi Simay? Hoppa! Aferin sana Aylin. Alkış.
Neden bir tane marangozun neden öbürü gelmemişti?
Ha, Kenan abi mi niye gelmemiş? E bilmem, diğer abi gelmiş. Hadi oturdun Aylin gene. Hadi kalk bakayım, kalk. Kalkıyoruz, kalkıyoruz. Evet.
Kenan abi ne yapıyormuş?
<laughs> Aylin gene oturdu.
Kenan abi ne yapıyormuş?
O anneciğim genelde halkla ilişkileri yapıyor. İletişim kuruyor müşterilerle. Aylin gene kalkalım hadi.
İletişim mi
Aylin anneye bak. Aylin anneye bak.
kuruyor?
Anneye bak hadi. Kalkıyoruz, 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 kalkıyoruz.
İletişim mi kuruyor?
Kalkıyoruz, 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 kalkıyoruz. Aylin. Ama sözümü dinlemedin Aylin.
Oturuyor ama.
Evet, hadi Aylin kalkıyoruz, kalkıyoruz. Hadi gel o zaman böyle yapalım. Anneye bak. Aylin. Aylin anneye bak. Ben seni seviyorum. Hadi kalkıyoruz şimdi. Kalkıyoruz, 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 kalkıyoruz. Evet. Alkış.
Bunu adet.
Bravo sana. Yine oturdum. Aylin şimdi bana bakıyorsun. Bana bak. Aylin bana bak. Ablaya bakma. <laughs> Simay orada kağıt kesiyor. Ablasına bakıyor. Aylin bana bak. Bana Aylin bir şey yapacağım. Aylin bana bak. Anneye bak Aylin. Aylin anneye bak. Aylin anne. Anne nerede? Anne nerede? Anne nerede? Burada. Bak yüzüne üfleyeceğim şimdi. <laughs> Ayağa mı kalktın? <laughs> Hadi tamam. Hadi buradan herkese bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.